Evet sevgili dostlar, hepinize tekrardan merhabalar. Sizler için yapmış olduğum araştırmalar ve bu araştırmalar neticesinde sizlere bilgi vermek için tekrardan karşınızdayım. Çok fazla uzatmayacağım. Bildiğiniz üzere tam kapanma süreci 20 gün oldu ve bu 20 günlük bir süreçte toplam 2 milyon hanenin üstünde bir 1100 TL'lik yardım sağlandı. Bu yardımdan alamayan da birçok vatandaşımız oldu. Bu vatandaşlarımız ise CİMER üzerinden yapmış oldukları başvuruların sonuçlarını halen bekliyorlar. Normalde CİMER üzerinden yapmış olduğunuz başvurulara 7 gün ila 10 gün arasında bir süreç içerisinde cevap veriliyordu. Fakat birçok kişinin 20 gün, 25 günü bulan bir süre oldu. Halen cevap gelmedi. İkinci olarak da cevap gelen vatandaşlarımız var. Bu cevap gelen vatandaşlarımız cevaplarını ne şekilde kontrolünü sağladı ve bu parayı aldılar mı almadılar mı? Bunlar için sizlere bu araştırmalarımı yaptım ve bunlar için bilgi vereceğim. Dilerseniz ilk söylediğim konu üzerinden gidelim. Bildiğiniz üzere CİMER üzerinden başvuru yaptınız. 20 gün 25 gün geçmesine rağmen bir sonuç gelmedi. Peki neden sonuç gelmedi? Olumsuz mu oldu ki? Tabii ki de hayır. Şu şekilde cevap verebiliriz buna. Kapanma sürecinde, tam kapanma sürecinde CİMER üzerinden başvuruları alan, kontrol eden kişilerde izne çıkartılan vatandaş, yani çalışanlar oldu. Örnek olarak söyleyeyim, 100 kişi CİMER kontrol merkezinde çalışıyorsa 50'si izne çıkartıldı, 50'si kaldı ve bu 50 kişilik kadro birçok istek, birçok şikayet, birçok talep üzerine bunlara yetişemediler. Çünkü 2 milyonluk haneye yapıldıysa, örnek olarak söylüyorum, 6 milyon hane başvuru oluşturdu. Tekrardan bu yardımın bana çıkması, yani yardımın çıkması için tekrardan CİMER üzerinden bir başvuru oluşturdu. Buna da hali hazırdaki çalışan kişiler, CİMER'de çalışan kişiler yetişemedi. Peki ne şekilde bir yol izlersiniz? Şu şekilde ben size cevap vereyim. Tekrardan başvuru yapın. Çünkü tekrardan yapmış olduğunuz başvuru yukarıda gözükecektir. Sıraya alınmıyor. Çünkü çok fazla yoğunluk var. Sıraya artık alınmıyor. Tekrardan başvuru yapın. En kısa süre içerisinde ona cevap gelecektir. Bir de şunu söyleyeyim. Başvurunun en sonki hareket güncelleme koordinasyonu başka bir kuruma devredilmiş Aile Sosyal Yardım Bakanlığı'ndan. Şöyle, normalde başvuru yaptın. İlk başvurun Aile ve Çalışmalar Sosyal Bakanlığı'na. Ardından o ilçe ve İlçe Yardımlaşma Sosyal Bakanlığı'na gönderirdi. Ardından da Sosyal Yardımlaşma Derneği, İlçe Sosyal Yardımlaşma Derneği senin alıp alamayacağına karar verir ve bu kararı En son onlar bitirirdi. Fakat şöyle bir gelişme olmuş. Aile ve Çalışmalar Sosyal Bakanlığı'na gönderdiğiniz yardım başvurusu ilçeye gönderiliyor. İlçede Ankara, işte örnek veriyorum Ankara'da yaşıyorsan Ankara Valiliği veya başka bir şehirde İstanbul'da yaşıyorsan İstanbul Valiliği, İzmir'de yaşıyorsan İzmir Valiliği, bulunduğunuz şehirdeki valiliklere gönderiyor. Yani en sonki normalde ilçe buna karar verirken şu anda artık valilikler karar veriyor. Bu da şöyle bir avantaj sağlıyor. Valiliğin genel tarama gücü ilçe sosyal yardımlaşmadan daha kuvvetli olduğu için eğer ki ihtiyaç durumunuz varsa size çıkma olasılığı daha yüksek oluyor. Bu konuda güzel bir uyarımı sizlere sundum. İkinci olarak da şu konuya geçelim. Başvuru yapıp da cevap gelen vatandaşlarımız var. Peki cevaplar ne şekilde geldi? Bunları da size söyleyeyim. %100 üzerinden hesapladığımızda %30 gibi bir olumlu yanıt var. %70 gibi bir olumsuz yanıt var. Yapılan CİMER üzerinden yapılan başvurulara göre. Bu oranlar halen şu anda güncellenmekte, devam etmekte. Başvurular da halen devam etmekte. Başvurulara tekrardan dönüşler de sağlanmakta. Eğer olumlu çıkıyorsa bu para da tekrar size ulaşmakta. O yüzden dolayı başvurularınızı dediğim gibi güncelleyin. Dediğim gibi de birçok vatandaşa da olumlu çıkmış. O yüzden dolayı girin E-Devlet'e, CİMER yazın, CİMER başvuru sorgulama sonucuna tıklayın. Oradaki hareket durumlarına bakın. Valiliğe mi sevk edilmiş, olumsuz bir yanıt mı gelmiş, olumlu bir yanıt mı gelmiş, oradan kontrolünü sağlayın. PTT kurum ödemeler kısmına girdiğinizde bu başvurunuzla ilgili herhangi bir cevap yoksa, olumsuz bir cevap varsa bunun kontrolünü şu şekilde sağlayın. E-Devlet üzerinden değil de PTT kurumuna giderek TC kimlik numaranızı vererek başvurunuzun durumunu ve paranın yatıp yatmadığını kuruma giderek, kendiniz giderek sorgulayın. E-Devlet üzerinde halen sistemsel bir sıkıntıdan dolayı bazı bu yardıma hak kazanan vatandaşlarımız veya örnek veriyorum ilk başta kazanamadın, sonra CİMER üzerinden başvuru yaptın, olumlu bir yanıt geldi. Bu E-Devlet üzerinden PTT kurum ödemeleri üzerinden güncellenmedi. O yüzden dolayı siz gidin PTT kurumuna gidin. Bulunduğunuz yere en yakın PTT kurumuna gidin. TC kimlik numaranızda adınıza para yatmış mı yatmamış mı bunu sorgulatın derim. Çünkü bu yöntemle alanda birçok vatandaşımız var. E-Devlet'e giriyor, E-Devlet'e bakıyor. Başvuruyla ilgili herhangi bir olumlu yanıt yok. PTT kurumu ödemesine gidiyor, kurumuna gidiyor. PTT'den bunu sorgulatıyor ve olumlu bir yanıt olduğunu ve bu parayı aldığını söyleyen birçok vatandaşımız var ve paraya da bu şekilde kazanan birçok, hak kazanan birçok vatandaşımız var. O yüzden dolayı dediğim gibi PTT kurumuna giderek kendini sorgulama yapın. E-Devlet'e de fazla güvenmeyin diyorum.
Genel olarak toparlayacak olursam CİMER üzerinden yapılan başvurulara halen olumlu yanıtlar geliyor ve başvurulara istinaden, olumlu yanıtlara istinaden paraya yardıma hak kazanan vatandaşlarımız halen devam etmekte. Aynı zamanda da başvurunuz, CİMER üzerinden yapmış olduğunuz başvurunuz çok uzun sürdüyse tekrardan güncelleyin başvurunuzu, tekrardan bir başvuru oluşturun ve en sonki hareket sevkini Ankara Valiliğine veya işte bulunduğunuz, dediğim gibi bulunduğunuz ildeki valiliğe sevk edilmiş mi edilmemiş mi yoksa ilçe sosyal yardımlaşmada mı kalmış, bunun da kontrolünü sağlayın derim. Kendinize iyi bakın. Umarım sizlere yol gösterici, umarım uyarıcı bir video olmuştur, içerik olmuştur. Sizler için çabalıyorum, sizler için uğraşıyorum. Siz de lütfen bu emeklerimin karşılığını hor görmeyin. Bir beğeni, bir abone eksik etmeyin benden. Kendinize iyi bakın diyorum. En güncel haberlerle, en güncel ve en güzel haberlerle tekrardan karşınızda olmak umudu ile kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.